Gözaltı sayısı 5'e çıktı demiştim. Aslında tahmin ettiğim kişi ama farklı birisini mi aldılar diye bir gittim geldim. Dün Rüstem de itirafta 16 yaşındaki Recep'ten bahsetmişti. Evet, Recep de gözaltına alınmış. Gözaltı sayısı 5'e çıktı. Bu Recep de yurtta kalan bir çocuk. Hüsnü'nün böyle zaman zaman kol kanat gerdi ama onunla da ilgili bence hain planları vardı o çocukla da ilgili.
Muhakkak vardır onun da.
Muhakkak öyle düşünüyorum.
Bir işlere kullanmış.
Kendi torununu satmaya kalkan adam.
Hatta dün ekibim o Recep'e de ulaştı. Recep'le de konuştular. O da ilginç şeyler anlattı. O Recep'i de polis ekipleri gözaltına almış. Sorgusu devam ediyor. Afyonkarahisar'da gözaltına alınmış Recep. Recep bu cinayet zamanı Hüsnü'nün evinde görüyor bazı şeyleri.
Evin.
Evde boya yapılırken de görmüş. Dün ekibimle konuştu çünkü anlattı. Recep demiş ki biz sana, Hüsnü şey demiş, biz sana 1000 lira vereceğiz.
Hı.
Önümüzdeki günlerde elimize para geçecek.
He.
Sana 1000 lira vereceğiz Recep demiş. Ama Recep aslında bu işi biliyor. Bence onun da bir yardımı galiba var ki. 1000 lira çünkü vaat edilmiş ona da. Ama daha fazla detay vermemiş. Polis ekipleri o Recep'i de bu olaya yardım eden bir şüpheli konumunda çünkü.
Yardım. Var, yardım.
Dolayısıyla onu da gözaltına aldılar.
Niye acaba ona bir para teklif ettiler Fulya'cığım?
Çünkü herhalde şu poşetleri al götür bilmem ne, yani muhtemelen o da bu işin içinde.
Yardım, aynen.
O çocuğu da.
Tabii
Kullandılar belki.
Onu da
daha fazla da insan bu işin içerisinde çıkabilir.
evet, çıkabilir.
Bakın ben 30 yıl polislik yaptım. Bunun 20 yılından fazlası cinayet masası.
Evet.
Yüzlerce cinayete baktım. Şu şeyden şüpheleniyorum. Olay yerinde de daha başka insanlara ait ceset parçaları da çıkabilir. Bunların tek işi olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Bu bakılan işin haricinde mutlaka işleri daha farklı cinayetleri de var diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem.
Vardır bence. Bence de, ben de düşünüyorum.
Bunun için Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'ne buradan da seslenmek isterim.
Mutlaka vardır.
Yıllarca bu işe emek vermiş biri olarak.
Hocam bence Serik'te bir kaybı olan varsa da bence başvursun.
Tabii bunların hepsi kontrollü bakılıyor zaten.
İncelenmeli.
Tabii.
Şüpheli bir ölüm varsa
İncelenmeli.
Evet.
Tabii.
araştırsınlar.
Şüpheli ölüm, şüpheli kayıp.
Kesinlikle.
Kayıp, uzun zamandır bulunamayan
Evet, buradan Serik'te, aynen Antalya'da, Serik'te özellikle mal varlığı da olan, yakınınız varsa haber alamadığınız,
mal varlığı yerine.
Kesinlikle. İncelenmeli.
bence
İncelenmeli.
Değil mi? Nereden nereye geldik?
olur mu? Olur.
Nereden nereye geldik? Başından bak.
Evet, evet.
Hep artıyor. Sayı da artmaya başladı. Belki 10'a çıkacak. Bence de çıkacak.
Ya kendi torununu satmaya çalışan bir insan
Çünkü herkes gözaltına alınacak.
Yani ne yapmaz ya?
Hatice'nin annesine neler yapmaz ki?
Ne yapmaz ya?
Aynen.
Ne yapmaz?
İyi öldürmemiş.
O yaşlı çifte neler yapmaz ki?
Yani.
Yaşlı çiftin karı kocanın jipine gözü dikmişler ya.
Aman Allah'ım ya.
Bunlar şu saatte eve giriyor, böyle yapıyor. Onun planını bayağı bir çizelge yapmışlar.
Ay. Aman Allah'ım.
O karı kocayı evlerinde muhtemelen yine boğacaklardı, öldüreceklerdi.
Öldürecek.
Yani gerçekten bir katilden kurtuldu Antalya.
Tek başına da yapamayacağı için organize bir iş var orada.
Özellikle Serik.
Arkasında mutlaka 3-5 kişi daha var.
Yani işte bunlar bir çete gibi organize bir şekilde tabii.
Organize bir çete yani. Evet, evet. Kesinlikle.
Yani bu arada Hatice yani reklamdan önce sana gelen eleştirileri sana söylemek istedim. Seyirci de hani merak ettikleri oluyor çünkü sormak istedim.
Hı.
Yapmış olduğum beddua hiç doğru değil. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın.
Doğru değil ama kimse insanın acı canı yanarken lütfen.
Ama sen reklam arasında bir şey söyledin. Ona da çok üzüldüm. İnsanlara söyle istersen. Ben neler yaşadım Fulya Hanım. Ne dedim?
Ya ben dile getirmek istemiyorum ya. Ben yaşadığım acıları ben bilirim.
Söyle bunu ya, söyle.
Ben herkes kendine göre acılar yaşamıştır. Psikolojik bunalımlar, sinir harbi yaşadık yani. Bunlar duygu boşalması yaşadım ben. Hiçbir şeye tepki veremez hale geldim. Yani ben yıllar, hayır ben yıllardır ben yani herkesin kendine göre ama benim hiç bitmedi yani.
Yıllar önce mi yaşadın Hatice? Hı.
Her zaman sürekli ağladım ben yani.
Senin o yıllar önce yaşadığın o
Yani ağlamaya doyacak kadar ağladım diyeyim ben size.
travmadan sonra senin duyguların mı kesildi?
Hah, ha ha, evet. Yani ben ağlamaya bir insanın doyacak kadar artık hiçbir şeye tepki veremeyecek noktaya gelinceye kadar acının en dibine kadar yaşamış bir insanım.
Neydi o kriz?
Ya her şey sadece bir olay değil benim. Arka arkaya, arka arkaya ataklar halinde ömrüm boyunca arka arkaya ben kendime göre acılar yazdım.
Hala ilaç kullanıyor musun peki? Pis.
Ben ilaç kullanmadım. Ben psikolojik ilaçlara karşı olduğum için ben kendi kendimi telkinle en ağır depresyonlarda ilaçsız çıkmış bir insanım.
Hı.
Yani güçlü bir iradem var.
Hı.
O irademle ben onların altından kalktım. Ama tabii
Bir de şöyle bir şey de var Hatice, sen zaten 3 aydır kendini en acı senaryoya da hazırlamıştın ya.
ya elbette hazırladık, elbette hazırladık.
Belki de hani bilmiyorum.
Ama bu kadarına değil, böyle bir olaya asla değil yani.
Ama yine de bir şok var üzerinde bence.
Ben tamam öldürdüler, bir ceset, tam bir ceset ve tam bir cesedimizi alıp vücut bütünlüğü bozulmamış halde alıp götüreceğim diye hayalimde var. Ya böylesini ben yani korku filminde bile yok yani böylesi.
Bu arada aileden bir tek o bak
Ya ne diyor?
Yani ha onu da anlatayım yani.
cesaret toplayıp düşmüş.
Ben evlere sığamadım artık yani bir an önce bulunsun, bir an önce bu olay çözülsün.
Evet.
Yani ben kendimi attım yollara, geldim buraya tek başıma, kadın başıma, aile içinden bile benim önüme set çekenler oldu. Savcıya gitmeme engel olanlar, programa gitmeme engel olanlar, bu olayın üstünü örtülmesi için uğraşanlar. Ben ailemle birbirimize girdiğim kişiler oldu. Ben herkesi yani şey yaptım, ezdim geldim buraya. Ben buraya gezmeye gelmedim. Ben buraya annemi aramaya geldim. Evlere, barklara sığamadım. Ruhum daralıyordu yani, anlatabiliyor muyum?
Ne kadar canice değil mi?
Yani benim şuramda bir acıyı, akan yarayı, acıyı anlayamazsınız yani.
Bak 3 gündür yemek yemiyormuş Fulya.
Evet, kimse kimseyi de öyle yargılamasın arkadaşlar yani.
Yani böyle bir şey var mı ya?
İlk defa cinayet işleyen biri Fulya bu kadar profesyonelce yapabilir mi bu işi?
Ya tamam her insan aile problemleri olur, annesiyle babasıyla problemleri olur.
Yapamaz.
O ayrı bir olay ya. Burada büyük bir vahşet var.
Ve
Annem değil şu kişi annem değil, başka bir insan olsa bile yani benim şu anda içimde yara olmaz mı?
Hatice, ben bu yayını 2 gündür çok zor yapıyorum.
Mümkünatı var mı ya?
Bak emniyetten bir yetkili dedi ki, Türkiye dedi Cemal Kaşıkçı cinayetinden sonra ikinci kez bir Cemal Kaşıkçı cinayetini adeta Türkiye gördü dedi.
Elbette büyük bir vahşet bu ya. Aynen, aynen.
Yani Aynı taktikler, aynı teknikler dedi.
Birebir.
Kesinlikle.
Yani bu ikincidir dedi.
Büyük bir...
Cemal Kaşıkçı'yı asitle yok etmişlerdi.
Evet.
Hani
Parçalandı onun da cesedi.
Evet.
aynen öyle ya, aynı şey, o da boğularak, onu da boğarak
Aynen.
yakılıyor, parçalara ayrılıyor ve asit dökülüyor. Ortada bir ceset yok çünkü Cemal Kaşıkçı'ya ait bir şey.
Yok. Evet.
Ondan sonra Türkiye'nin yaşadığı ikinci büyük vahşettir bu. Yani çok büyük vahşetler de var ama bu Cemal Kaşıkçı sürecinden sonra diyorum.
Kesinlikle bu normal bir cinayet değil yani.
Böyle bir emniyetten bir yetkili bu şeyi söyledi. Gerçekten kanım donuyor.
Evet.
Çok zorlanıyorum bu yayını yaparken.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.